Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric yakın akrabaları olan kişilerle görüşmüş. Arkadaşlar, biz de birazcık araştırma yaptık ve bu kişilerin Erkan Meriç'in amcası olduğu ortaya çıktı. Ve arkadaşlar, bunu da sizlere belirtmek isterim ki Erkan Meriç bir müddet önce amcasıyla küsmüştü ve onunla küs, e, küsüydüler. Şimdi ise barışmışlar ve bizlerle yepyeni görüntülerini paylaşmışlar. Onların barışmasına çok mutlu olduk ve inşallah bir daha küsmezler. Onları hep böyle yan yana görmek istiyoruz ve onların amca yeğen ilişkilerini çok sevdik. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.